Onlarca formülü nasıl ezberleyeceğim? Bu fiziği nasıl halledeceğim? Bu kadar fazla konu varken bunları nasıl yetiştireceğim diyorsanız gelin sizle beraber nasıl fizik çalışılır bunu inceleyelim. Merhaba arkadaşlar, ben Efe Bekteş. iki bin yirmi üç yılında TÜBİTAK Fizik Olimpiyatlarında gümüş madalya aldım. Bugün de sizlere fizik nedir ve Y K S fiziği nasıl çalışır size bunu anlatacağım. Fizik dediğimiz şey maddenin kimyasal yapısındaki değişiklikleri yazı görüyorsunuz. Bizim için önemli olan kısım ne? Madde, genel özellik, yasa, deney. Ve burada da kimyasal yapısındaki değişiklikler dışında kalan, yani kimya haricinde maddeyle alakalı ne varsa fizik bununla ilgilenir. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü bir şeye nasıl çalışmamız gerektiğini öğrenmeden önce bir şeyin ne olduğunu anlamamız gerekir. Şimdi X fizik nedir? Fizik genel bir küme ise herhangi bir şeyi biz T Y T fizik, A Y T fizik, ALES fizik böyle düşünüyorsak X fizik de bu fiziğin genel kümesi içinde bir şey olur, doğru mu? Yani aslında fiziğin genel kümesinin özellikleri ayrıyeten çalışmanın genel kurallarını birleştirirsek biz fiziğe nasıl çalışacağımızı anlamış olacağız. Y K S fizikte böyle gösterelim. Y K S fizik fark ettiyseniz daha köşeli. Neden? Çünkü Y K S fizik dediğimiz şey kuralları belli olan, sınırları kazanımlar tarafından çizilmiş bir alan. Şimdi Y K S fizikte üç konu var aslında. Mekanik var, elektromanyetizma var. Bir de mekanik ve elektromanyetizmanın dışında kalan konular var. Bunları da ben şeması gibi gösterdim. Çünkü aslında sizin mekanik ve elektromanyetizmanın birleşiminden bir soru gelmesi ihtimali var. Veya farklı bir kalan kısımdan optik, kuantum fiziği, dalgalar, bu tarz konularda bu mekanik ve elektromanyetizma ile beraber bir şekilde sorulma olasılığı var. Şimdi T Y T fizik konularına bakarsak, fizik bilimine geçiş her bir konuyu gördüğünüz zaman K olanların kalan kısımlar, M'ler mekanik, E'lerin elektrik olduğunu görüyorsunuz. Buradan ne sonuç çıkar? Mekanik, elektronik ve kalan kısımlar. Yani burada ağırlıklı olan kısım mekanik ve kalan kısımlar oluyor gördüğünüz gibi. Bu, bu peki sizce neden? Çünkü elektrik konusu genelde biraz daha üst seviye ve A Y T konusu olarak adlandırılır. O yüzden ne olmuş? Mekanikte öğrencilerin temel bir fizik bilgisini, hız gibi, iş güç enerji gibi temel konularda anlaşılmasını istenmiş. Ayrıca kalan konularda optik, ısı, sıcaklık, genleşme, dalgalar, fizik bilimine giriş gibi konularda da öğrencilerin günlük hayatta hayatlarında işe yarayabilecek, görebilecekleri şeyleri anlatmak istemiş. Yani burada aslında ÖSYM'nin ne yapmak istediğini anlamaya, anlamaya çalışıyoruz. Ama A Y T'ye geçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada yine büyük bir mekanik bloğu devam etmekteyken burada artık elektriğin de önemli bir payı var. Ayrıyeten de kalan kısımda da daha gelişmiş konular olan atom fiziği, modern fizik, modern fiziğin teknoloji uygulamaları var. Şimdi bizim yapmamız gereken şey bir strateji yapacağız, hazırlayacağız, doğru mu? Birincisi dönüşümlü dersler izleyeceğiz. Yani bir konuya çalışırken Örnek veriyorum. Türkçeyi art arda dört saat çalışmak yerine bir saat Türkçe, bir saat matematik, bir saat fizik. Türkçe, matematik, fizik, Türkçe, matematik, fizik. Bu şekilde ilerleyeceğiz ki bu deneylerde kanıtlanan insanların genelinde daha hızlı öğrenmeyi sağlayan yöntemdir. E, ard arda bir konuyu hızlıca öğreneyim, on beş günde T Y T fiziği, A Y T fiziği bitireyim, böyle bir kamp yapmaya çalışırsanız hem diğer derslerinizde bir aksaklık olur hem de öğrenme sürecinizi toplamda uzun vadede daha yavaşlatmış olursunuz. İkincisi, sıra sıra konuları öğreneceğiz. Yani önce mekaniği, sonra elektromanyetizmayı, sonra kalan kısımları öğreneceğiz. Bunun nedeni de şu. Bizim bu gördüğümüz şey aslında fiziğin gelişiminin tarihi bir bakış açısından bir iz düşümü gibi. Mekanik ilk olan, ilk geliştirilen konu, sonra elektromanyetizma, sonra kalan konular geliyor. O yüzden bu sırayla ilerlerseniz konuları daha hızlı öğrenirsiniz. Daha özümseyerek öğrenirsiniz. Çünkü siz mekanikteki daha hız, hız, ivme konusunu bilmezken gelip kuantum fiziğiyle alakalı bir şey öğrenmeye çalışırsanız her ne kadar ezber olsa bile yine de daha zor olur. Üçüncüsü Ö S Y M merkezli yaklaşım. Kanaldaki diğer videolarda da bundan oldukça sıkça bahsediyorum. Ö S Y M merkezli yaklaşım ne demektir? Bizim Ö S Y M'nin kazanımlarına göre Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarına ne koyduysa onu öğrenmemiz ve gereksiz diğer bütün şeyleri bırakmamızdır. Mesela ben sınava gir- girdiğimde şunu fark ettim. Sınavdaki sorular kesinlikle denemelerdeki soruların bazılarındaki olduğu gibi çok fazla işlem içeren, hatta çok fazla işlem değil, neredeyse hiç işlem içermeyen bir veya iki satırlık sorular var. Y K S soruların en işlemli soru bile bu şekilde. Genel olarak sizin düşünme yeteneğinizi ölçen bir sınav. Y K S, T Y T'de, A Y T'de bu şekilde. E böyle olurken siz denemedeki sisteme göre alışırsanız kendinizi, gerçek sınava girdiğiniz zaman kafanızdaki ezber kalıplarını sadece onu odaklandığınız için sınavda daha kötü bir performans gösterebilirsiniz. Önce ezber, sonra anlama. Bu da, bu da ne anlama geliyor? Bir konuyu öğrenirken her zaman ilk başta belli bir direnç olur vücudunuzda. Önce bir beyninizin ezber gibi yapıp bunu sulanması lazım. Önceki bu ezberin amacı beyninizi yüzde yetmişlik bir şekilde aşina hale getirmek. Bunu diğer videolarda da anlattım. Bu nasıl bir şey peki? Önce konuyu öğrendim. Sonra anlamaya çalışacağım. Ama önce ezberleyeceğim. Önce çok fazla anlamak için ısrar etmeyeceğim. Ki, ön, ki önce ezberleyeyim, soruları çözmeyi öğreneyim. Sonra birkaç soru çözümü, yanlış sorularımın tekrardan soru çözümlerinden veya öğretmenlere sorarak incelenmesi sonucunda ne olacak? Bu sorunu çözmüş olacak. İlerleyelim.
Şimdi burada formüllerle alakalı bir şey göstermek istiyorum. Yapılan iş kinetik enerji değişime eşittir. Bir tane blok olsun mesela. Bloğu ilerlettik, x kadar ilerledi, F kuvveti uygulandı. Bunun, bu bir formül ama bu ispatı çok basit. Bu da aslında bunu nasıl olduğunu ispatlayacağım ki hemen şimdi. Aslında böyle şeylerin yüzlerce formül olmadan birkaç formülden çıktığını görmüş olacaksınız. Bu da aslında şu an sizin için bir odak testi oluyor. Çünkü eğer şimdi üç saatlik bir A Y T sınavında veya iki saat on beş dakikalık bir T Y T sınavında girecek bir öğrenci iki dakikalık videonun böyle bir kısmında odaklanmıyorsa o zaman elenmiş diyebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi direkt yazacak olursak F X eşittir delta kinetik enerji, doğru mu? Şimdi o zaman ne düşünürüz? Kinetik enerji nedir? Birincisi. Kinetik enerji dediğim şey bir bölü iki m v kare, doğru mu? Tamam. Bunların her birinin kendi içinde ispatı var da biz sadece buradan bakacağız. Yani mantığı anlamaya çalışıyoruz. F çarpı x eşittir bir bölü iki m. Şimdi v kare ya. Delta ne demek? V sonun karesi eksi V ilkin karesi olacak. Çünkü son durumda ilk durumu çıkaracağız. Böyle bir denklem elde ettim. Şimdi ben bu V son ve V iki bir grafikten anlatsak daha şey olacaktır, anlaşılır olacak. Bir V ilkimiz var. Bir de bir, de bir V sonumuz var. Bu bu şekilde ilerlemiş. Bunda bir t zamanda olsun. Bildiğimiz gibi bu altında kalan an x, yani gittiği yolu verir. V son, V ilk hız zaman grafiğinin altında kalan alan yolu verir. Şimdi bu alanı nasıl bulurum peki ben? Burada bir aslında yamuk şekli var. O da ne olur? V son artı V ilk bölü iki. Yani aslında bir ortalama hızı alıyoruz. Bölü iki çarpı t. Bu da eşittir x'tir. Şimdi benim bu denklemde şöyle bir şey var. Tamam, bunu elde ettik, bunu elde ettik. Düşünelim. Şimdi V son ve V ikinin olmamasını istiyorum, doğru mu? Bir de başka bir yaklaşım yapalım mesela. Şu aradaki farkın V son eksi V ilk olduğunu düşünelim. Şu an mesela bunu ne yapıyorum? Düşünüyorum sadece. V son eksi V ilk bölü T yaparsam bu bana ivmeyi vermez mi? Yani aslında bu dediğim şeyi şöyle düşünebilirsiniz. V son nedir aslında? V ilk artı A T'dir. Yani bu formülü düzenlerseniz zaten bu şekilde gelecektir. O zaman ben böyle bir bilgim var, böyle bir bilgim var. Bunların hepsini bir toparlasam, şöyle bir şey desem. Desem ki bu iki denklemi çarpsam mesela sizce olur mu? Şöyle bir şey olsa ortaya çıkacak. V son eksi V ilk bölü T çarpı V son artı V ilk bölü iki çarpı T eşittir A X. Bu ne demek? Bu, bu T'ler gidecek. T iste, bunu istemiyorum. V son Bunun karesi eksi V ilkin karesi. Yani burada aslında bir ne var? İki kare farkının açılımı var. Bölü iki eşittir A x'miş. A nedir peki? A dediğimiz F eşittir M A'dan F bölü M değil midir? Yani A yerine bunu yazacak olursam buradan bütün sonuç el cevap bir bölü iki M V sonun karesi eksi V ilkin karesi eşitmiş Fx. Yani aslında başlangıçtaki şey olan delta kinetik enerji eşittir Fx. Şimdi bunu bulmuş olduk. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bütün bu formülleri göz önüne aldığımızda hepsi aslında bir tane grafiğin yorumundan çıktı. Ama şimdi ben buradan V son karesi eksi V x'in karesi eşittir iki A x diye formül yapabilirim. Bakın aslında kullandığım formüller. V son eşittir V ilk artı A T diyebilirim. Buradan bir sürü formül çıkar. Ama siz bu formülleri aklınızda boğmanıza gerek yok. Çünkü Ö S Y M'nin sınavlarında formüller neredeyse hiç çıkmıyor. Çıkan formüller de küçük uygulama şeklinde mantığına göre yapılmış. Yani aslında ezberlemeniz gereken onlarca formül yok. Ki aslında baktığınızda şeyde elektromanyetizmanın böyle bir sürü formüllerinde de yani sınavda da öyle bir hiç öyle bir çıkmadı yani. Önceliğimiz ne? Ö S Y M'nin mantığına göre ilerlemek. Şimdi son olarak da bir beklenti ve kısa bir anı anlatacağım. Genelde çalışırken netim hızlı artsın, daha başarılı olayım, bunu isteriz, doğru mu? Ben mesela ilk bu konuları öğrenmeye başladığım zaman şeyi çok net hatırlıyorum. Çembersel hareketi ilk dokuzuncu sınıfta öğrenmeye başladığımda şöyle bir şey olmuştu. Dersi görüyoruz, ders işliyoruz. Aynı o beklenti ve anla, anlamama kısmı olduğu gibi önce bir ezber gibi özellemeye çalışıyorum ama beyin bunu algılamıyor, algılamıyor, algılamıyor. Ama iki ay sonra birden bir yer sanki ampulün yanması gibi aklınıza bir aydınlanma gerçekleşiyor. Sonra o konuyu bir anlamaya başlıyorsunuz. Bizim de yapmak istediğimiz şey bu. Önce beynimizi hızlı bir şekilde yükleyeceğiz yüzde yetmişe kadar. Yarım yamalak bilgi olsa bile bu strateji olarak. Bu stratejinin daha nasıl uygulandığından da yine videolarda bahsettim. Beynimizi yükledik yüzde yetmişe kadar. Sonra bol bol soru çözüyoruz. Bol bol yanlış yapıyoruz. Ne kadar yanlış o kadar iyi. Sonra bu yanlışları teker teker soru çözüm videolarından veya öğretmenlere sormak aracılığıyla bu yanlışlarımızı anlamaya çalışıyoruz. Gideriyoruz. Bunun haricinde fizik, fizik öğrenirken de bunun formüller, ezberler, böyle bir külfetli bir şey olduğunu düşünmek yerine aslında öğrendiğimiz şeyin genel bir kültür, yaşam pratiği ve bunun üzerine de genel sizin bir lise öğrencisi olarak beklenen bir ilmi bir ekstra bir katkı. Böyle düşün, böyle düşünürsek daha faydalı olur. Şimdi bu videodan sonra gelip de dersiniz, dersinize devam edecekseniz tamam, izlemeye devam edin. Ama gelip de başka yerlere kaydırıp buradan sürekli erteleme yapacaksanız görüşürüz. Ha bu arada Berat Kandiliniz mübarek olsun.